Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı yumurta yapacağız. Öncelikle malzemeleri tanıtmakla başlayacağım. 1 kilo ıspanağımız var, 5 tane yumurtamız, 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 büyük soğanımız, burada baharatlarımız var, karabiberimiz var, tuzumuz var, toz kırmızı biberimiz var, bir de pul biberimiz. Burada birer tatlı kaşığı domates ve biber salçamız var. Şimdi yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soğanımı rondodan geçireceğim. Şimdi arkadaşlar yağımı kızdıracağım. Soğanlarımı kavurmak için. Bir çay bardağı yağımı koyup ocağımın altını açacağım arkadaşlar. Sonra yağımı kızdırıp soğanlarımı içine atacağım. Şimdi arkadaşlar soğanlarımı kavurmak için atıyorum. Şimdi arkadaşlar soğanlarımı kavuracağım. Şimdi arkadaşlar salçalarımı atıyorum kavrulmuş soğanlarımın üstüne. Şimdi arkadaşlar ıspanaklarımı koyacağım. Arkadaşlar şimdi ıspanağın yavaş yavaş içinde ölecek. O yüzden tekrar gerisini ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar geri kalanını da ilave ediyoruz. Ve suyunu çekene kadar kavuruyoruz. İlave ettim. Şimdi arkadaşlar kapağını kapatıp suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Şimdi arkadaşlar baharatlarını da atıp kavurmaya devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar bir çay bardağı suyunu iyice çekti ve bir çay bardağı su ekliyoruz. Altını kısıp bunu pişiriyoruz. Şimdi altını da kısıyoruz ve bunu pişmeye bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar suyunu çekti. Altını kapatıyorum ve yumurtalarımı kıracağım. Şöyle birazcık boşluklar açıyorum arkadaşlar yumurtalarım için. Sonra yumurtalarımı kırmaya başlıyorum. Arkadaşlar yumurtaları dağıtmıyoruz ve karıştırmıyoruz. Yani bu şekilde kalacak. Şimdi altını tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte pişecek. Biraz da tuz ekleyeceğim yumurtalarımın üstüne. Bu şekilde. Birazcık da karabiber ekleyeceğim arkadaşlar. Siz eklemeseniz de olur. Şimdi kapağını kapatıp yumurtalarımı da pişiriyorum. Şimdi arkadaşlar daha güzel bir lezzet vermesi için üstüne krema ekledim. İsteğe bağlı, eklemezseniz de olabilir. Daha güzel bir lezzet versin. Evet arkadaşlar, şimdi ıspanaklı yumurtam pişti. Bunun altını kapatıp şimdi dinlenmeye bırakıyoruz. Ardından servise geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda ıspanaklı yumurtam hazır. Siz de bu tarz tarifler yapabilirsiniz. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da nasıl gözüktüğünü yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.